Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Polygon Bulut Madencilik platformuyla beraberiz. Uygulamanın ismi Polygon 6D. Öncelikle nasıl uygulamaya kayıt olacağınızdan bahsedeceğim. Kayıt olmak için Register Sign In kısmına basıyorsunuz dostlar. Bu kısma bastıktan sonra sizlere direkt bu kısmı atıyor. Buradan gelip cüzdan adresinizi yazıp sistem içerisine sign in diyerek giriş yapmanız gerekiyor. Ben MetaMask adresimi kullanıyorum giriş için. Bakın burada Matic adresim var. Geldim buraya yapıştırıyorum. Sign in kısmına basıyorum dostlar ve direkt sistem içerisine girişimi sağlıyorum. Burada ardından bizlere 3 tane paket sunuyor. 1 günlük, 7 günlük ve 15 günlük paketler. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Polygon 6D projesi şu anda anlık olarak güzel bir şekilde hyip sistemlerinde reklamları yapılıyor. YouTube'da da vesaire zaten güzel bir şekilde reklamları yapılıyor. Gayet güzel bir şekilde sistem şu anda yatırım alıyor ve güzel de bir şekilde çekimlerini veriyor dostlar. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Sistem ödemesini de yapıyor, yatırım da güzel alıyor. Yani uzun vade olma potansiyeli taşıyan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Uzun bir süredir zaten bu şekilde bir sistem tanıtmıyordum biliyorsunuz. Bir sizlere tanıtayım dedim çünkü sağlam olduğunu düşünüyorum ben açıkçası, kendi düşüncem bu tabii ki. Hani sağlam da çıkmayabilir biliyorsunuz. Her zaman bir risk mevcut bu tür sistemlerde. Şimdi sisteme burada dediğim gibi 1, 7 ve 15 günlük paketlerine yatırım yapabiliyorsunuz. 1 günlük pakette 0.5 kazanıyorsunuz. 7 günlükte %5, 15 günlükte %15 kazanıyorsunuz. Burada yatırım yapacağınız paketi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra buraya geliyorsunuz ve buradan görmüş olduğunuz üzere direkt ağımız var, Polygon ağı. Bu ağa direkt buradaki yatırım adresi veriliyor. Bu yatırım adresini kopyalayıp bu yatırım adresine yatırımımızı gerçekleştiriyoruz. Minimum yatırım 1 matic, bir günlük periyodu var. 0.5'lik bir kazancı mevcut dostlar. Dediğim gibi bu yatırımı yapıyorsunuz. Bu verdiği adrese Polygon ağından yatırımı gerçekleştiriyorsunuz. Bu adrese matic yatırıyorsunuz. Dediğim gibi 1 matic minimum yatırım tutarı var. 5 saat 49 dakikalık bir süre vermiş. Dilerseniz QR koduyla, dilerseniz buradan direkt kopyalayabilirsiniz. Yatırımı yaptıktan sonra hesabınıza yatırım geçiyor. Staking Center kısmına geldiğiniz zaman dediğim gibi burada ana sayfaya çıkıyor. Staking Orders kısmına geldiğiniz zaman da burada yapmış olduğunuz yatırımlarınızı, kazançlarınızı, ne kadar ödül verdi, ne zaman bitiyor vesaire hepsini buradan anlık olarak görebiliyorsunuz. Dediğim gibi 7 günlük %5 total veriyor, 15 günlük %15 veriyor. Minimum yatırım tutarları değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Görmüş olduğunuz üzere minimum yatırım 1 matic ama tabi sizin alacağınız buradaki karınız 7 gün sonra oluyor, 15 gün sonra. Bu şekilde bir olayı var dostlar. Totaldeki kazancınız artıyor fakat parayı alacağınız gün sayısı uzalıyor. Bu şekilde bir sistem mevcut. Invitation Rewards kısmına geldiğiniz zaman kendi davet ödüllerinizi detaylı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Toplamda kaç kişi davet etmişsiniz, ne kadarlık bir gelir elde etmişsiniz. Hepsini buradan görebiliyorsunuz. My Guild kısmına geldiğiniz zaman da dostlar yine burada kendi totalde davetlerinizden kazandığınız miktarları, toplamda kaç kişi davet ettiniz vesaire gözüküyor.
Recommend Friends kısmına geldiğiniz zaman burada yine sistemi anlatmış bizlere. Hangi level'da günlük, yani toplamda ne kadarlık bir gelir elde edebiliyoruz. Hangi level'da toplamda ne kadarlık bir gelir geliyor vesaire, bunların hepsinden sizlere bahsediyor dostlar. İşte burada görmüş olduğunuz üzere gelirin çarpımıyla örneklendirmesini yapmış. Onun dışında referans linkinizi de buradan kopyalayabilirsiniz. Copy diyerek buradan referans linkinizi kopyalayabiliyorsunuz. Polygon 6D kısmına bastığınız zaman da direkt sizleri ana sayfaya atıyor dostlar. Burada görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir 85 günlük sistemin direkt tokeni ile alakalı bilgi sunuyor bize. 85 gün sonra buradaki countdown sona erecek. Tokenleri çıkış yapacak. Bundan bahsediyor. İşte burada yine görmüş olduğunuz uygulamayla alakalı verilen bilgiler mevcut. Buraları kendiniz detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Burada staking ödüllerinden verilen bilgiler mevcut. İşte grafik olarak, planlama olarak gözüküyor. Referans gelirleri yine burada detaylandırılmış. Polygon 6D ile alakalı yine burada bilgiler mevcut. Tokenle alakalı bilgiler de mevcut. Ne zaman yapılacağı, işte ne kadarlık bir toplamda supply birikmiş. Prospect ile alakalı bilgiler var. En çok sorulan soruları cevapladıkları kısım yine burada mevcut. Onun dışında işte burada Polygon token map'i var. Ekosistem Explorer kısmına bastığınız zaman yine buradan ekosistemini uygulamanın inceleyebiliyorsunuz dostlar. Bakın bu şekilde sizleri direkt Polygon ekosistemine atıyor. Kendiniz yine buraları inceleyebilirsiniz. Matic token kısmına geldiğiniz zaman yine burada Matic tokenle alakalı bilgiler mevcut. Uygulama yani kısacası bu şekilde. Dediğim gibi sisteme buradan kayıt oluyorsunuz. Sonrasında zaten direkt sisteme buradan girişinizi sağlayabiliyorsunuz dostlar. Uygulama bu şekilde. Sisteme yatırımlarınızı buradan yapıyorsunuz. Dediğim gibi çekimlerinizi de direkt sistemde zaten ödeme geldikten sonra çekimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz otomatik bir şekilde. Haberiniz olsun. Kendi cüzdan adresinize otomatik bir şekilde ödeme yapılıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da söylemiş olayım. Uygulama bu şekilde. Açıklama kısmından sizler de Polygon 6D uygulamasına yatırım gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, 3 tane paket var. 1 günlük, 7 günlük, 15 günlük. 7 günlük olan %5, 15 günlük olan %15, 1 günlük olan 0.5 burada kazanç sağlatıyor bizlere. Uygulama bu şekilde, dediğim gibi tekrar söylüyorum, açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.